Özelleştirmelerde neden yargı engelleriyle karşılaşılıyor? Bunu sormak istiyorum da.
Evet, çok güzel bir soru. Eren Bulut'a teşekkür ediyorum. Şunu bilmemiz lazım. Demokratik ülkelerde, demokratik yönetimlerde idareler yaptıkları iş ve işlemler her zaman yargıya tabidir. Bunun olmadığı sistemler krallıklardır, monarşilerdir, despot yönetimlerdir. Kararı verirsiniz, uygularsınız. Ama bizim gibi demokrasiyle yönetilen, hukuk devleti, hukuk ilkelerine göre yönetilen ülkelerde yaptığınız işlemler gerek vatandaş gerek ilgili kuruluşlar tarafından her zaman yargıya açıktır. İstenirse götürülebilir. Ancak burada tabii bunu istismar etmemek lazım. Bunu kötüye kullanmamak lazım. Bu tip işlemlerin gecikmesi için bir bahane gibi kullanmamak lazım. Bu yüzden de yargıyı çok fazla meşgul etmiş de oluyoruz. Aynı zamanda da yapılan işlemler gecikiyor. Girişimcilerin, ülkemize yatırım yapmaya gelen kişi ve kuruluşların da güvenleri azalıyor, keyifleri kaçıyor ve bu ülkede yatırım yapmanın önüne bazı olumsuzluklar geliyor. Bu nedenle bu soruyu sorduğunuz için özellikle teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım şöyle devam edelim. Hemen destek de atabiliriz belki.
Evet.
Murat Büke bize bir soru göndermiş. Diyor ki telekom özelleştirmesi dilemeyiz ama Danıştay tarafından iptal edilirse bir B planınız var mıdır diye. Hem yatırımcı güveni diyordunuz hem de bir de bir B planı var mıdır diye bir soruyla karşı karşıyayız.
Ben tabii yargıdaki bir konudur. Kabullerle ben bir sonuca varmayı doğru bulmuyorum. Yargıya herhangi bir etki anlamına gelecek bu tip değerlendirmeleri yapmayı uygun bulmuyorum. Kaldı ki Murat Büke kardeşimizin dediği gibi umutsuz olmaya gerek yok, karamsar olmaya gerek yok. Yargı ülke yararına, kamu yararına, bu ülkenin geleceği için en güzel kararı verecektir. Ben buna inanıyorum. Bu bizim meselemiz değil. Her Türk insanının konusu, yargı mensuplarının da konusu. Bu ülkenin geleceği, bu ülkeye duyulan güven hepimizin konusu. Krizlerle yaşamak, yarınımızdan endişe etmek kimin hoşuna gider? O bakımdan ben böyle bir plan olasılığını dahi şu aşamada konuşmanın bir yararı olduğunu düşünmüyorum.
Telekom demek ki çok popüler bir konu olarak önceliğini koruyor. Alper Günaydın, Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisi. Alper Günaydın'ın sorusuyla devam edelim.
Evet.
Ayağa da kalkarsanız hem sizi de görmüş oluruz. Evet, Alper'in sorusunu alıyoruz.
Sayın Bakan, Telekom sizce gerçek değerini buldu mu?
Evet, bu kamuoyunda çok merak ettiği bir konu zannedersem.
Evet değerli arkadaşlar, bir şeyin değeri talip olanla bunu veren arasında oluşan rakamdır. Yani siz malınıza istediğiniz değeri koyabilirsiniz. Bu bir anlam ifade etmez. Eğer talipli olmazsa o zaman sonuç alamazsınız. Bir kere bu çok ciddi bir yarışmayla yapılan bir ihale olmuştur. Biliyorsunuz 12 tane teklif geldi. Bunlardan 4 tanesi, 2 tanesi yerli, 2 yabancı olmak üzere katıldı ve bunlar açık arttırmayla yarışmaya tabi tutuldu. Ve sonunda elene elene en yüksek fiyatı veren firma %55'i için 6 milyar 550 milyon dolar teklif etti. Ha bu rakam değerinde midir, değil midir sorusunun cevabı az önce verdiğim gibi ama bir kıyas yapmak açısından söylüyorum. Türkiye'de çok etkin ve yetkin kişiler, siyasetçiler, uzmanlar artık Türk Telekom tekelini kaybetti. GSM şirketlerinin abone sayıları 40 milyonu geçti. Efendim hiçbir avantajı yok, tekeli yok, piyasa serbest, özelleştirme. Dolayısıyla Türk Telekom 2 milyar bile etmez diye beyanatları var.
Siz Bakanlar Kurulu olarak ne kadar değer tespitine evet demiştiniz?
Çok değil.
Hani onu da hatırlatalım.
Efendim tabii Bakanlar Kurulu bir değer tespiti yaptı.
Bir değer tespitine evet demişti çünkü.
Bu değer tespitinin altında da bağımsız denetleme ve değerlendirme kuruluşlarının 2 yıldır yaptıkları çalışma var.
Çalışmalar var, evet.
Orada ortaya çıkan toplam değeri dikkate alarak ve hatta biz onun üzerinde bir değer tespiti yaptık. O da şuydu, artık güncelliğini kaybetti söyleyebilirim. 9 milyar Bakanlar Kurulu'ndaki muammen bedel 9 milyar tamamı için, evet.
Telekom'un tamamı için değil mi Sayın Bakan? Çünkü %55'ini
Evet, tamamı için.
dolayısıyla
Tabii o değer tespitinde uydu yok. Kablo platformu yok. Biz bunları da Türk Telekom'dan ayırdığımız için ihale öncesi bunlar da ayrı bir değer olarak bizim elimizde duruyor. Bunların ikisinin tek başına değer 4,5 milyar dolar. Bu bize kaldı.
Sayın Bakanım, hukuk